Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda e, Nea Smirni Agios Dimitrios sınırındayız. Burası iki bin altı yapımı bir daire. <coughs> Burası balkonu, oturma odası ve mutfak. altmış bir metrekare iki bin altı yapımı. altıncı katta otoparklı bir, e, daire. E, fiyatı, e, iki yüz bin euro, otoparklı ve depolu. iki artı bir burası. Ufak bir iki artı bir. Burası tuvalet. Ve bir de oda var burada. Rahatlıkla e, yani bir, e, ufak bir ailenin, e, sığabileceği kadar, e, büyüklükte bir daire. Yeni. Arka tarafı da balkonu, balkonu var. E, bugünün ilk videosu. E, sorularınız varsa sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.